Yine mi üzgünsün?
Aksine şu an dünyanın en mutlu adamıyım ben.
Annem dedi, kötü insanlar üzmüş seni. Sen onların hepsini yenersin. Hiç üzülme, olur mu?
Sen yanımda olduğun sürece ben bütün dünyayı yenerim.
Ama yanında olamayacağım. Biz gideceğiz. Değil mi anne? Öyle demiştin.
Ee, evet, canımın içi. Öyle demiştim.
Hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Bundan sonra ayrılmayacağız.
Yaşasın.
Sirk tamam. En yakın zamanda gideriz. Balayına çıkmak istedin. Onu hemen yarın yapabiliriz. Başka? Daha başka ne yapalım istersin?
Kampa da gidelim. Kekik toplarız nine. Yıldızları izleriz.
Sen yeter ki iste. Hepsini yapacağız.
Biliyor musun?
Neyi?
Seninle vakit geçirmek çok güzel.
Öyle mi? Peki sen biliyor musun?
Neyi?
Seninle hiçbir şey yapmadan böyle dursak bile çok güzel.
Bu an için her şeyimi verirdim.
Keşke zamanı, her şeyi geri alabilseydik.
Belki zamanı geri alamayız. Ama bundan sonra kızımın her anının yanında olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.